Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden farklı bir oyunla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar günün ikinci farklı bir oyunla karşınızdayım. Bugün City Smash 2 adında bir oyun oynayacağız. Oyun anladığım kadarıyla grafiklerinden, yapımcısına bakmadım ama şöyle şuradaki grafiklerden falan, şu grafik ayarlarından anladım ben aslında. Solar Smash'ın yapımcılarının yaptığı bir oyun galiba. Şimdi abi butonlar falan, şu grafik ayarlama yeri bile aynı. Yani grafik ayarlama yerinden zaten anladım. Bundan önce de yine farklı bir oyun çektim arkadaşlar. Mobile Legends Bang Bang diye işte Mobile Legends diye bir oyun var işte. Ya Wild Rift'in yan sanayisi diye benim daha çok hoşuma gitti açıkçası. Daha hafif olduğu için güzel oldu. O videoyu gidip izleyebilirsiniz. Yine farklı bir oyun çekeyim dedim. Güzel olur yani, farklı farklı böyle ince küçük oyunlar hoşuma gidiyor. Play diyelim bakalım. Şimdi bu oyunda herhalde şehir patlatıyoruz arkadaşlar. O oyunda dünya patlatıyor. Tabi oyunda dünya daha büyük bir işti ama. Bu oyuna da bakmak istedim şimdi. Herkes normal gidiyor değil mi? Aynen herkes. İşinde gücünde de arkadaki müzik niye bu... Arkadaki müzik galiba bir yerlere patlatınca değişecek arkadaşlar. Şu anda çok sakin müzik çalıyor bak. Bak ama ben oyunun biraz ağzına ettim mi? İyi şeyler olmayacak. Şimdi bunu aldım. Yık lan. Ve evet, her yeri patlatıyoruz. Evet, o güzel müzik bence artık o çalmaz abi. Hala güzel müzik çalıyor lan. Oğlum müzik değil. Sırf müzik değişsin diye vallahi bir yerleri patlatıyorum. Şimdi o bayağı var, bir şey varmış ha. Şimdi müzik hiç hoşuma gitmedi. Müziği kapat ya. Abi ben bu müzik ne alaka oğlum yani, o şey patlatırken. Kapa şu müziği ya. Kapayı. Kapa. Ben arkaya belki gerekirse arkadaşlar müzik koyarım kendim. Ulan müzik koymayayım diye yani Minecraft videosunu akşam çekeyim dedim. Yani o arkasına müzik falan koyuyoruz diye zaman oluyor. Bunun da arkasına müzik koyacağım. Neyse. Şimdi psikopat arkadaki kendim koyduğum müziğine devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bir tane UFO şey yaptım. O bu ne yapıyor abi? Mekanı patlatıyor. Ne yapacak abi yani? Çok da açık değil mi yani? Evet. Mekanı patlatıyor. O araba. Ne yapıyorsun? Araba oğlum denk getiremem ki. Oo, bunu denk getirene kadar. Aa, ışınlama var la oyunda. O adam ışınladım abi. Gel, kaçamazsın. Kaçamazsın. Ben seni yakalamazsam ters durursun. Sonra ben senin kafana bir tane bomba atarım, ölürsün yani. Ölmüyor lan. Oğlum bunlara ben bomba atıyorum, bir şey olmuyor bunlara. Allah Allah, bir dakika, ben mi denk getire? Demek ki daha demin ben denk getirmişim, olmuyormuş ha, patlamıyor çünkü bak. Allah Allah, niye patlamıyor bilmiyorum. Şimdi oha. Oğlum ne kadar gerçekçi yapmışlar la oyunu. Solar Smash da zaten böyleydi. Vallahi her yeri patlatıyor. Tamam, bunu öğrendik abi. Şimdi bunu öğrendik. Ben ilk baş şuradan başlayalım. İlk baş bunlardan başlayalım. Şimdi tank var. Tankın çeşitleri var. Oo. Oo. İyi. Güzelmiş.
Bu tarıyor. Bunda da bomba atıyoruz. Gelin lan buraya. Hepinizi patlatırım oğlum. Aa, San Andreas'taki bir şey. GTA'daki belki patlatır dedim işte de. Abi vallahi fena bir şey. Lan tank da patlatıyoruz. Obo. Tamam bu böyle. Hızlı hızlı geçelim ama. AK ne lan? Aa bu tank özel ya, aman hiç uğraşamam o zaman. Tamam. Bir şeyler söyledi çünkü anlamadım. Uçak. Oo şimdi. Normal diyor, normal şeyde alalım mı yoksa şöyle termalde mi atalım? Termal daha güzel oluyor ya. Şimdi termal 40 metre nereye bir şey atalım? 105 kilometreye roket atalım anasını. Oo! Şöyle. Evet bunların çeşidi de vardı değil mi? Bak böyle termal. Bu 105 en ağırıydı galiba. 40 kilometre ağır olan. Evet bu biraz daha hafifti. Her yere bir de tarayabiliyoruz bunda galiba. Sürekli. Aynen. 25'te herhalde bu şey lan bildiğin Call of Duty Modern Warfare 1'de bir tane görev vardı arkadaşlar. Call of Duty MW1 bitirdiyse işte Captain Price falan, o hani efsane oyunu zaten oynadıysanız bilirsiniz. Orada bir tane görev vardı. Hatta ben o görevi anlamamıştım. Aynı onun gibi bak 3 tane orada da 3 tane modu var. Bak bu tarıyor değil mi? Aynen bu tarıyor. Ortadaki normal bomba atıyor. Süresi de biraz var ama kısa. Bu üstteki en ağır böyle. Vurdu mu koyuyor yani. Hatta o görev çok zevkliydi ama sonradan hoşuma gittiydi bana. Tamam bunu da öğrendik. Ak 1, ak 1'ine tüküreyim. Şimdi bunları bitir. Şimdi doğaüstü olaylar mı bu? Yaprak simgesi var ama bu ne? Ha, deprem bu. Evet bu deprem. Aynen bu deprem belli. Bu yıldırım. Yıldırım bildiğin adamlar çarptırırsa her şey yapıyoruz. Aynen bu yıldırım. Meteor var abi. Meteorların ağzını edebiliyoruz. Bu arada bu şehir ne kadar küçük ya. Yani ben bu şehri patlatsam ne olur, patlatmasam ne olur abi? Orada 33 tane mesaj gelmiş. Ne mesajından bahsediyorsunuz abi? Ne abi bu? Dünya yok oluyor falan mı? Ne bu ya? Evet kasırga var. Kasırga nasıl bir şey? Oo, çok büyük bir şey olacak abi. Ben var ya sürekli her yere bir de kasırga çıkardım. Oo abi. Vallahi çok fena olacak abi. Oo. Her şey yalıyor yutuyor bu ya. Şöyle şuraya baktım abi. Arabalar falan diyecek şimdi o. Vallahi arabalar Abi. Şehri yenilesek mi bir ya? Vallahi yok yenilemeyeceğim ama. Ne kadar mahvedebilirsem. Bu ne abi? Aa, yanardağ çıkardı. Oha. Gerçekten. Abi her yerden ben yanardağ çıkarırım ki. Vallahi. Abi tam şehrin göbeğine çıkarayım mı? Tam şehrin göbeği şurası değil mi? Tam şuraya bir koyacaksın abi. Oy. Abi yanardağlar falan mahvettik şehri. Şimdi bir tane daha bu neymiş abi? Bu patlayan bir şey mi? Aa. Ha, bomba bir basıyorum patlıyor.
Çok iyi. Abi çok iyi bu, her yerin yani feriştahını koparır bu yani. Vallahi. Kamera açısında şey yapamıyorsun. Diğer tarafına bakacaktım da. Patlat abi. Uuu. Fena. Vallahi fena. Hala da patlıyor. Ve abi çok güzel la. Şöyle bir tane roketimiz var. Bu normal roket herhalde. Yani normal, çok bir işlevi olmayan roket. Ama arabalara gelirse bu işte direkt koyuyor ağzına. Şöyle şuraları da biraz mahvedelim bakalım. Oo şimdi abi babaya geldik herhalde. Bu nükleer bomba herhalde. En ortaya bırakıyorum. Oo. Oo evet. Bu acımaz abi. Çok da bir şey olmadı lan. Şimdi her yere bir tane bırakayım bakalım. Yok, her yere bir tane bırakamıyoruz. Neyse. Onu en son yaparız. Şimdi mıknatıs. Mıknatısın olayını. Oo. Kendine çekiyor ve patlatıyor falan. Ama mıknatısı ne var? Araba falan yok galiba ortada. Oo. Bu arada oyunun tipi şeyden hoşuma gitti arkadaşlar. Oyunu bir de biraz neden oynamak istedim biliyor musunuz? Böyle eski GTA'lara falan benziyor oyun tipi böyle. Eski böyle hani hatta böyle flash oyunlar falan böyle internette gördüğünüz böyle GTA benzer oyunlara çok benziyor oyunun tipi. O yüzden biraz da ondan oynamak istedim derken oha. Evet işte bu. Bu Solar Smash'ta da vardı zaten. Bu inanılmaz bir şey zaten. Olan çekemiyorum da. Ve son özelliğimiz bu ne? Kara delik. Kara delik. Bu her yere kara delik spamlatacağım dur. Abi. Her yere kara delik spamlatmamız yok mu? Bir de bir tane meteor abi. Şuraya bir tane meteor. Oo. Nükleer bomba daha doğrusu. Bunun süresi var arkadaşlar. Süresini beklememiz gerekiyor. Şuraya da bir tane abi. Abi hadi. Çok güzel. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şehrin ilk hali ne, son hali ne yani gerçekten. Şunu da biraz patlatalım. Şuraları falan her yerin ağzını edelim yani abi. İçinden geçtik arkadaşlar. Bize karşı çıkamadılar ve şu birazcık hatta yıldırımla şey yapabiliyor muyuz? Yok. Şu deprem yaratalım. Deprem bayağı vuruyor bunlara. Oo, mis gibi var ya. Yani içinden geçtik adamların. Oo abi bu şehirde yaşayan kalmadı değil mi zaten? Sağ altta bir şeyler diyor ama %3 yağmur falan diyor. Yani şehirde yaşayan kalmadı gözüküyor. Aslında Solar Smash'ta şey vardı hani dünyada ne kadar insanın yaşadığını ve ne kadar insanın kaldığını falan gösteriyordu. O da yok gerçi de. Şuradan da bir tane yanardağ çıkarıyoruz abi. Abi fena oldu ve göz gibi arkadaşlar. Yani böyle bir oyun işte, böyle çılgıncasına bir oyun yani. Bayağı benim hoşuma gitti. Böyle her yerin içinden geçtik yani. İçinden geçmediğimiz yer kalmadı. Oyun kasıyor artık yani o derece. Allah her yerin içinden geçmiş. Şöyle ağaçlar falan var. Şuraya ağacın oraya bir tane atayım zaten mahvolur orası zaten.
Allah oğlum. Gerçek hayatta tabii bu hiç hoş bir şey değil ama ya, oyunlarda tabii böyle eğlenebiliriz abi. Oyunlarda güzel olabiliyor yani, açık söyleyeyim. Şimdi deprem yaratayım bakayım. Bir tane kara delik, hatta birkaç tane kara delik spamlatayım abi. Oo. Mis gibi abi, oyunu var ya mahvettik yani, oyunun geleceğini kararttık ve arkadaşlar. Şöyle hatta bir tane daha şuraya bir yere, şuraya da bir tane nükleer bomba. Ve ooo işte bu. Neyse arkadaşlar, o zaman dünya şehri resetleyelim arkadaşlar. O haliyle bir oyunu bitirelim. Evet. Yağmur da yağıyor bu arada. Evet, bu şehir şu anda çok güzel arkadaşlar. İşte mahvettik. Böyle güzel bir oyundu arkadaşlar. Böyle güzel bir kere. Eğer inceleme olarak böyle bir videoluk bir oyundu. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı kanalda. Severseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve şunu da yapmazsam olmaz ama. Ve bay bay. Oba işte bu ve bu.